Evet, çok özel iki konuğu ağırlıyoruz bugün yine Koza T V stüdyolarında. Biliyorsunuz organ nakli haftası içerisindeyiz ve e, bu konunun önemine değineceğiz. Hikayelerini kendilerinden dinleyelim. Aslında halam e, misafirimiz. Benim için çok özel. Yine aile dostumuz, aynı zamanda şair e, sevgili Güzide Havva Güçyetmez hanımefendi e, stüdyomuzda bizlerle birlikte. E, aslında konuşacak çok şey var. E, çok dolu insanlarsınız, çok geçmişi olan insanlarsınız, birikimli insanlarsınız ama halamın hikayesi seneler öncesine dayanıyor. Amcamın kardeşinin hasta olduğu süreçte evet verdiği bir organ var. E, yürüme engelli ama ona rağmen dostlarının da desteğiyle e, organ bağışı yapıyor. Hikayeyi bir kendisinden dinleyelim.
Evet, benim kardeşim on yılın üstünde diyaliz hastasıydı. Sen de bildiğin gibi. Artık en son günlerine gelmişti. Diyalize girmek onu çok da yormuştu, yıpratmıştı. Bir gün böyle otururken ben de omurilik felçlisiyim. Benden alacaklarını tahmin etmedim. Güzide arkadaşıma söyledim, hiç kimseye söylemeden. Onunla beraber o da beni yüreklendirdi. Dedi ki gidelim bir doktora soralım hastaneye. Beraber ikimiz engelli arabasını çağırıp
Büyükşehir Belediyesi'nin engelli taksisi.
Büyükşehir Belediyesi'nin engelli taksisini çağırıp hastaneye gittik. Hastanede doktora dedik benim kardeşim böbrek hastası, buraya bağlı ve biz böbrek verebilir miyim, dönör olabilir miyim dedim. Tabii dedi o da ama önce dedi uyum sağlamanız önemli dedi. Tetkiklerimizi yaptılar. Uyumlu oldu. Kardeşimi de ikna ettik tabii Güzide'nin sayesinde. O olmasaydı ne ben gidebilirdim ne yüreklenebilirdim. Çünkü ben de engelliyim. Tek böbreğe kalacağım. Yani on yıl oldu, Allah'ımıza bin şükür. Ben iyiyim. Kardeşimi kaybettik.
Allah rahmet eylesin. Ee, ama süreçten sonra değil.
Tabii tabii süreçten sonra üç buçuk dört yıl güzel bir hayat sürdü. Engel beyinlerde olmasın.
Evet, yani e, organ bağışına e, vücudumuzdaki herhangi bir engel e, mani değil. Önemli olan kafalarda engel olmasın. Nereden aklınıza geldi bu süreçte? E, ya tabii ki hepimiz insanız. E, çok güzel bir e, mesajla, bir istekle geldi halam ama onu bir de sizden dinleyelim. Destek çıktınız, yüreklendirdiniz. Nasıl gelişti o süreç?
Evvel böbrek yetmezliğinden yatan bir arkadaşım vardı. seksen öncesi. Ben ona böbreğimi vermeye kalktım. Hastanede çalışıyordum o zaman ve çok zayıftım. Dediler ki doktorlar sen veremezsin. Ve biz arkadaşımızı kaybettik ve bunun acısı, bunun acısı çok samimi arkadaşımdı ve acısını da içimde çok taşıyorum hala da.
Gonca ile arkadaşlığımız, hani zihinlerde engel olmasın diyoruz ya, biz çok samimiyiz. Ee, evet, çok dışarı çıkamıyoruz ama evde çok eğleniyoruz. Ali rahmetli bizim çok canımızdı. Çok da severdik Ali'yi, toprağını sevsin şimdi. E, çektiği sıkıntıyı görüyorduk. E, bir konuşma oldu aramızda. Hani bir, bir böbrek bulunması açısından, aileden olması da çok önemli bir şey tabii. Gonca'ya dedim yani bir gidelim bakalım, hani iki şıktan birini söyleyecekler. Ya olacak ya olmayacak, bunu öğrenelim en azından.
Söylemedik de kardeşime.
Kimseye söylemeden biz bunu gittik hastanede tetkiklerini yaptırdık. Olur sonucunu aldık. Ondan sonra Ali'nin yanına geldik. Ali ile ben konuştum rahmetliyle. Almak istemedi, çok ağladı. Ve ikna ettim onu. O günün şartlarında konuştuk. İkna ettim, ikna ettim. Gonca çok istiyordu çünkü. Ona e, ömrünü uzatmak istiyordu Allah'ın izniyle. Ve o da oldu. Büyükşehir Belediyesi arabayla aldı götürdü. Her şeylerimizi yaptık. Ali ile konuştuk. Ve sonuçta bir anda böbrek nakli oldu.
Taş ve ekibine çok teşekkür ederiz. Çok başarılı bir ameliyat.
E, dünyaca ünlü bir doktor zaten.
Evet, evet, çok da başarılı bir ameliyat etti. O da döndü bana dedi yani ben bugüne kadar üç bin kişi ameliyat ettim. İlk engelli siz.
E, halam öyle renkli bir kişilik ki e, birimizin canı...
doksanda kaza geçirdim. doksandan beri omurilik felçlisiyim.
Hı hı.
Ama yani benim için sorun değil yani.
Şu akraba, herkes halama gelir, o ona moral verir, anlatır, sıkıntısını dinler. Kahvelerimiz meşhurdur bizim. Kahve sohbetlerimiz meşhurdur bizim aslında. E, o enerjik hali, dinamizmi, sırrı nedir? E, çünkü birçoğumuz aslında bunu başaramıyoruz.
Hayatı seveceksiniz, yaşamayı seveceksiniz. Her şeye olumlu bakıp yani o kadar.
Hayata farklı bir pencereden bakmayı bilmemiz gerek mi diyorsunuz? Yani hepimizin bir şekilde stresleri, sıkıntıları var.
Hayata bağlı olmak başka bir şey yani. Ne diyeyim ben?
Vazgeçme.
Vazgeçmemek, evet dediğin gibi vazgeçmemek. Hayattan kopmamak. Öyle veya böyle sürüyor ama yani karalar bağlamanın da bir anlamı yok. Bir şekilde hayatını idame ettiriyorsun.
Ee, Antalyalısınız, Antalyalıyız. Ee, çocukluğunuz geçti bu sokaklarda. Anlatır mısınız eski Antalya'yı biraz?
Yani çok güzel bir çocukluğumuz vardı. O zaman herkes, Antalyalı herkes birbirini tanıyordu. Bir sokağa çıksan on kişiye selam verip yürüyordun. Ama şimdi hiç Antalyalı yok gibi bir şey yani.
Hı hı. Çok
Şimdi öyle değil.
yavaş yavaş bir takım değerlerimizi bazı kesimler kaybetti diyorsunuz.
Kaybettik.
İnsanlık değişiyor, hepimiz değişiyoruz. O samimiyet kayboluyor belki diyorsunuz. Aslında bu sadece hani Antalya'ya has bir şey değil. Zaman geçtikçe, binalar çoğaldıkça insanlar...
Evet, insanlar yozlaştı, evet.
Kültürümüzü kaybediyoruz mu yavaş yavaş?
Evet, hayat pahalılaştı. Yani yaşam zorlaştı. Herkes hayat derdine, geçim derdine düştü.
Düştü.
Biraz da Güzide Hanım anlat.